Diye bir açalım. Kontrolleri bir gerçekleştirelim.
Sırf bu bayrağı gördüm. Önünde gözünü kırpma. O çoluk çocuk katilleri gibi davranmayacaksın. O herif 30'dan fazla masum.
Şu an her şey güzel gözüküyor. Evren de bir yayını
Asker aldığı emirlerle hareket.
kontrolünü yapalım.
Öfkesinin onun gözünü, aklını. Öfkesinin onun gözünü, aklını. Alay
Şöyle pop-up'ı alalım. Chat'e yazan olursa kenardan görürüz. Pop-up'ı alalım. Chat'e yazan olursa kenardan görürüz.
Kafanı dağıt.
Pop-up'ı
Bir daha emirlerini
Olursa kenardan görürüz.
Kafanı dağıt. Bir daha emirlerini.
Güzel. Şimdi Eto bir tık izlediğini kısar mısın hayatım? Ben de sesi kıstım biraz. Eto bir tık izlediğini kısar mısın hayatım? Ben de sesi kıstım biraz. Konuş bakayım Eto.
Alo.
Tamam güzel. Ben de sesi kıstım biraz. Konuş bakayım Eto.
Alo.
Tamam güzel. Konuş bakayım Eto.
Alo.
Evet, her şey yolunda gözüküyor abi. Evet, bunu da hallettik. Haydi başlayalım. En son bir kilise durumu vardı. Kiliseye girdik. Ajan olarak gizli gizli. Aynen. Meşale de yok elimizde. Oh. Envanterde herhangi bir şey var mı? Daha günlük işler, rahip sandık anahtarı. Saat kaç abi? Gece. Şu ipi bir bulayım ben. Hatta dur bakayım. Ne diyordu bu? Akşam ayından sonra, akşam ayından hemen sonra diyor bu. Antonius neredesin?
Leave me be. I want to sleep.
Senden bir şey çalayım o zaman.
Salve. Be well.
God in heaven. Mother of what have you done now? What are you doing, you wretch?
Kardeşin gelmiş.
Ha?
Ne var, ne konuşuyorsunuz?
Gökhan attın mı?
Niye Eto?
Sen biliyorsun ne olduğunu.
Dur.
Bak bir işim vardı, hallettim ya.
Yaptın değil mi? Sen var ya.
Altaylardan Tuna'ya.
<laughs>
What do you desire?
Batu ben bu sesi nerede görsem tanırım moruk. Yani hangi işlem sonrası olan sesi ben iyi bilirim.
Bal kardeş.
Rüzgar.
Oğlum Antonius'u öldür.
Rüzgar sağanak.
Oh, rahatladım ya Eto.
<laughs>
Yok o yayındayım ben ona göre.
Lan yok oğlum ya.
Ya ben uyarayım da abi.
Batu onu Kemal yapıyor moruk, biz değil.
Uyu ve kaydet sen. 4'e kadar bir yatalım.
Aa, yapıyor ondan sonra. Aa, pardon kanka kusura bakma.
Bunların sabah 5'te işleri vardı. Günlük işler falan filan başlıyorlardı bunlar hemen ayinler mayinler.
Altaylardan Tuna'ya.
Geçen bölüm çok uğraştım Antonius'la.
Sevda.
O yüzden bu bölüm şşt. İşi bitsin.
Gökhan sıkıntı mı var?
Olabilir mi?
Ya sizinkiler nerede? Gökhan sizinkiler nerede? Gökhan?
Ne oldu?
Sorun mu var?
Etraf o kadar karanlık ki.
Batu adamsın Batu.
Önümü göremiyorum ki anasını satayım.
Ya tek tek de indirim yok. Şu an kimse yok mesela.
Burada bir yerde olması lazım Antonius lalesi.
Onu da belirteyim ya. <coughs> Gökhan nasıl aslan parçası?
Aç.
İyi kardeşim sen.
Aa, Gökhan. Seni severim biliyorsun Gökhan. Seni severim yani. Ben iyi bir insan olduğuna hep inanmışımdır.
Brother? Brother Cyril mentioned that you didn't submit your parchments in the scriptorium.
I was feeling...
Brother, I'm sorry. This is your... Brother Nevillus says that you didn't finish.
Yani ben insanlara karşı hep mutlu olmasını istiyorum. İnsanlar mutlu olsun isterim.
I had other affairs.
Brother, Savior, this is your second. Is this a town?
Very well, brother.
Cezamı kabul ediyorum kanka.
Now, show me what you have on you. I must.
Selamun Clubbing.
Beni at beni, hapse at beni.
Beni al.
Oo.
Gökhan ne oldu?
Bayram ziyaretinden dönen bir çift doğacak bebekler için hazırladıkları beşikte içeri giren bir kedinin dört tane yavru doğurduğunu fark etti diyor. Ha, bayağı.
Ne yapmak gerekir acaba öyle durumda?
Ceza süreni dolduruyorsun.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Tüy yapacak bir şey yok. Çarşafları falan pislemiş. En kötü çarşafları yıkarsın atarsın. Ya da temizlersin.
Evet başka? <clears throat> Yani <clears throat>
Şimdi Antonios'u öldürdük moruk.
Ne yapacaksın kediye bir şey yapabilir misin?
Yani yapmamalısın bence.
Sanız aşağı İngilizce yazar mısınız lütfen?
Bir şey yapabiliyorsan da yapmamalısın.
Hepsini teker teker bakıp değerlendirin. Biraz alakasız gelebilir ama ben çok kadınla birlikte olmuş erkekleri tercih ederim.
Yok, bir tık kısar mısın?
ben kısa bende değil o.
Ne yaptığını bilmesini isterim her anlamda.
Görev günlüğünde bir şey yok. Oğlum Antonios'u öldürdük ya Antonios.
Gökhan sorun mu var?
Hı?
Benim sıkıntım var.
Sorun ne şu an senin için?
Oğlum ekranı
Gökhan. İyisin ha. Ama
Bu ne?
ya, ufukta senden bir sorun yaşarız gibi duruyor ya.
Aa, başrolde Tom Holland'ın olduğu yeni Spider-Man filmi Spider-Man Brand New Day. 31 Temmuz 2026. Hmm, güzel.
Bilgisayarın parlaklığını nereden arttırabiliriz ya?
Stalin avevano tolto per farla dare elettricità allo stadio, avevano tolto l'elettricità a metà città.
Şöyle yapalım bir saniye arkadaşlar. Parlaklık da full aslında.
Contento immagino, non perché l'aveva, <laughs> sono molto contento, questo particolare.
Soğuk kaynağı. Oğlum tam da çok karanlık abi.
Stalin.
Lan Antonios.
Ah, Gregor. What troubles you? He would.
Güzel kulübe anahtarları var. Anahtar var ekstra. Yemek kutusunda mevzu da burada bilmiyorum. Günlük işlerde ne vardı abi? Okuyalım. İşlediği kardeşlerim mesela 3 güne başlamak. Sabah duası. 6'da yemek var.
Ye ye bir yer olduk. Yemeyeceğim.
6'ya geldi, süreyi doldur abi.
Easily. Gökhan Diesel'y.
Not now, brother.
Demarcus.
Gökhan Kostas Mitroğlu. Lan vardı ya ben Kostas.
Kostak kostak. Yürü yürü.
Eyvah eyvah eyvah.
Praise be to our Lord Jesus.
Neyse ben kaçarım biraz sonra ya. Sorun yok. Batu seni seviyorum kardeşim benim.
Sağ ol canım.
Adamsın. Batu.
Diğerleriyle beraber yemek ye. Gideyim abi.
Batucuğum kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol canım.
<laughs>
Çok uğraştırıcı bölüm yapmışlar bu arada ya.
Ay Gökhan. Gökhan nasıl kardeşim?
Yemekhane burada değil miydi? Bir yan mıydı? Neresiydi yemekhane?
Gökhan nasıl kardeşim?
İyiyim kardeşim sen?
Ne oldu kardeş?
But as for coarse jests and idle words, or words that move to laughter,
İyi misin kardeşim Gökhan?
İyi kardeşim sen?
these we condemn everywhere with a perpetual ban.
Sen niye hızlı konuşuyorsun kardeşim? Sen sesini duymak istiyorum oğlum.
And for such conversation we do not permit a disciple to open his mouth. The rule of Saint Benedict, readings on the spirit of silence. Let us do what the prophet says.
Yemeği abi. İmaniyi.
I said, I will guard my ways, that I may not sin with my tongue. I have set a guard to my mouth.
Ne diyor?
I was
Böyle 7.30'a kadar takılalım. 8'e kadardı zaten o diğer işlerin başlama süresi.
Gökhan nasılsın?
Rarely be granted even to
Aslan parçası
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Pope's disciples,
nasılsın?
İyi kardeş.
Aslan parçası.
even though it good, Pope glorified For it is written,
İyi kardeş. Granit Xhaka. Granit Xhaka.
Ne bağırıyorsun?
Granit Xhaka'yı indiresim var Eto ya.
in much speaking will not save
Ne diyorsun? İyi kart mı sence?
Neden bağırmaktasın?
Hangisinden? Hangisine Gökhan?
Şöyle yapalım bir saniye.
Ha, pardon. Pardon kardeşim, özür dilerim.
Onu demiyorum değil mi? Bir şey demiyorum. Hangisinden bahsediyorsun?
En son çıkan işte.
Hangi kart yani? Kaç para ki oğlum o?
Tamam, bir tık kıstım.
Hangi? Onun öyle bir kartı var mı yok olan iyi bir
Acemi Jodok.
Master,
kartı?
Acemi Siskin.
disciple are to be silent and listen.
Antonios.
Yok muydu?
But for that reason, if anything has to
Yanlış mı hatırlıyorum?
Lucas.
Yok sana soruyorum işte.
be asked of the superior, it should be asked with all the humility and submission inspired by
Ben yapmam. Ben Granit Xhaka'yı beğenmiyorum Gökhan'ı. Ağır geliyor bana.
Ağır mı diyorsun?
Ben olsam Grey'i alırım. Olsam. Eğer orada bir adam eksikliğim varsa.
your back. And for such conversation, we do not permit a disciple to open his mouth.
Spider-Man Beyond the Spider-Verse. 4 lira 2024 Çok iyi seri ya gerçekten.
Ne?
Spider-Man'in animasyon serisi var ya.
İzliyor musun?
Antonios neredesin lan?
İzliyor musun Gökhan o animasyon serisini falan? Gökhan
Ha?
bağırıyorsun. Yani bağırınca daha da mesela kullanıyorum sana karşı.
Tamam, ben o zaman çıkıyorum ben.
Get away from my cabin.
Kusura bakmayın
The books.
Şaka yapıyorum Gökhan. Sen kardeşim sen çıkarsan ben burada ne yapacağım Gökhan? Anlat kardeşim.
rahatsız ediyorum gibi hissediyorum bazen de o yüzden. Hani rahatsız veriyorsak.
Kardeşim sen rahatsızlık verir misin kardeşim sen bana?
Wow.
Sen böyle söyleyince üzülüyorum bu arada. Bunu sana söyleyeyim. Gökhan kardeşim yani. İyisin ama biraz şeysin ya.
Ne oldu ki? Ghost of Yotei. Ghost of Yotei.
Antonios.
Antonio.
What do you desire? I'd like to ask you. Well, that's all.
Jötem.
Jötem ile de jötem.
Beni takip edin.
Pöh. Pöhler.
Elbet gizli bir yere gideceksin. Kıyafetini de çaldım.
El Pö.
EKD.
Terör örgütü.
Gökhan beni çok yıpratıyorsun ha. Sana söyledim de yanlış anlama ya.
Neden ki? <laughs> Neden kardeşim?
Ne oldu o gülücük neydi? O ha neydi yani?
Gülmek istedim, sorun mu oldu?
Ya sorun her zaman var seninle alakalı da. Ya karşında kim olduğunu bazen unutuyorsun gibi geliyor.
Anlıyorum ben.
Bir şey hissediyorum senden de.
Ne yapacağımı biliyorum sana da. Ne yapacağımı biliyorum.
Ya bazen sanki böyle hani karşında kimle konuştuğunu falan unuttuğunu hissediyorum sadece. Bazen. Ama sana birisi hatırlatır bir gün ya. Sen sıkma kendini o kadar. Bir gün sana bir hatırlatır sana bir gün yani.
Başka zaman tartışırız kardeşim. Ben kardeşimi Yok etmiyorum
Aferin.
Lord in heaven, what have you done now?
Böyle ol canım iyi yaşıyor.
Yok abi.
Böyle ol canım her zaman iyi sıkıntı yok benim adıma.
God in heaven, what have you done?
Gel buraya.
Değil mi Batu?
Evet Eto. Buraya gel.
Bu kadar abi.
Nereye kaçıyor?
Aferin ya Gökhan.
What's that noise? Cease this disgraceful behavior.
Sen nasılsın kardeşim benim? Acıktım Gökhan, ne yesek ya?
İyiyim kardeşim sen.
What have you done now?
Gökhan nasılsın hayatım? Gökhan.
Mother of God, what are you
Don't.
Abi sesler üzülüyorum
doing, you wretch?
Brother?
o sesler.
Oğlum bak Antonios'u öldüremedikçe benim asabım bozuluyor.
Ay. Ben Gökhan'la geldim, Gökhan'la giderim ha. Ben onu ezelden beri tanırım.
Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim diyorsun. Ha, tamam.
Neyse bir şey demiyorum.
Öldürmeden yüzüğünü alsaydık iyiydi.
Var ya.
Alamadık da.
Bir şey diyeceğim de neyse.
Free. İndi mi abi benim malzeme?
Tamam diyorsun. Tamam canımı sıkma.
Yes.
Ne indirdin lan yok?
Geceyi beklesek gitsek alsak.
Aha yok şey mi indirdin? <laughs> Gökhan tahmin ettim şeyi mi?
İşte bu akşam bir yayın gelebilir moruk.
Var mı yok? Atsana oynadığını bana.
Kanka jungle geçebilir miyim? İnternet kafedeyim diyor. Ha?
Yani tahmin ettim şeyi mi?
Bilmiyorum. Sürpriz. Link atayım sana.
At at.
Peace be with you, brother. And what would you ask me?
Nöbetçi John.
I'm not really.
Then why are you wasting?
Thank you.
Nereden attın?
Şeyden, Discord'dan.
Discord'dan atma ya.
Göremiyor musun oradan?
Bilemiyorum kanka, bana WhatsApp'tan atsana.
WhatsApp'tan atamam ya.
Niye atamıyorum WhatsApp'tan ya?
Buradan çıkış yok zaten.
Ne diyeyim? Tempo tamam. Sen açtın mı? Ha, nereden açtın sen şeyi? Discord'u PlayStation'dan mı?
Evet.
Ha, okey tamam. Nasıl yapış yapabilirim? O zaman dur şöyle yapacağım tamam.
Cease this disgraceful behavior.
Hırsızlık yapacağız yapın bunu. Neymiş yapacağız?
Brother?
İşte gruba attım mesela.
Stealing is a sin.
Tamam geliyorum.
Yine bizi aldılar attılar bak asabım bozuldu ya.
Seyrani'nin ömrü kanlı yaşı. Ben gönlümü
Şu bu ne ya?
Ne yaptı ipne?
Hmm. Ta gece 4'e mi geleceğiz?
Tahmin ettim şeyini.
Ben bir koyacağım kafayı bir yatacağım.
<laughs> Lan Gökhan adam daha
<laughs> Tabii başlıyoruz.
Ayinden sonrasına vakti açacağım direkt.
Gökhan adı ne oyunun? Ha şey. Tahmin ettim şeyini. Meyink mi?
Orada yazıyor. Ha.
O değil mi?
Hı.
Nereden buluyor lan Gökhan bunu?
Bulurum ben.
Ama hikayesi iyi mi? O benim için çok önemli. Hikaye önemli.
İşte onu bilmiyorum. Onu beraber deneyeceğiz İto.
Bu akşam var mı yayın?
Olabilir.
Otu ne diyorsun bu işe? Moruk.
10 bit.
<laughs> İzlenir.
Akşam ayinden hemen sonra
<laughs> Abi Batu, ben istiyorum ki Batu da şey yapsın ya.
Şimdi oğlum ben nerede öyle bir şey oynayacağım?
Otu oynamaz o ya.
Niye oynamaz mısın?
Tamam abi. Volkan sana hakim o konulara. <laughs> Volkan arkada.
Oo, yani.
Her şey değişir bunu. Abi biraz açsana oyun. Abi niye hızlı gitmiyor ya?
Ah, Gregor.